Peki, önemli. Şimdi bu Ekim meselesini konuşacağız. Önemli bir kulis haberi, bugün kritik bir konu var. Hem bu ikramiye konusuyla ilgili hem Ekim meselesiyle ilgili. Onu soracağım Emin Bey'e. Bu arada bizi toplamda 620'ye yakın izleyen takip ediyor. İki kanalda. Hoş geldiniz diyelim yeni gelenlere. Gelen izleyicilerimize de hatırlatalım. Yayını beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Deyip şu soruya geçmek istiyorum. Şimdi bir iddia vardı. İddia 29 Ekim'de 100. yıl dolayısıyla emeklilere bir ikramiye verilecek. Bu iddianın meselesinde de işte bu bütçe dengesini korumak amaçlı ve işte yıl sonuna kadar emeklilere hani biz yanınızdayız demek amaçlı bir adım atılacağıydı. 5000 lira bir para verilecek konuşuluyordu. Şimdi bununla alakalı Halk TV yazarı Olcay Aldilek bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sormuş. Oradaki kaynaklarına sormuş. Yani bir isim üzerinden değil ama bunu biz sorduk. 29 Ekim'de 5000 lira ikramiye verilecek mi diye bir yazı yazmış. Diyor ki bu soruyu gür bir sesle evet diyerek yanıtlamak isterdim. Bu konuda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın nabzını tuttuk. Güvenilir kaynaklar emeklilere 29 Ekim'de ikramiye vermek üzere bir hazırlığın olmadığını kesin bir dille ifade etti diyor. Bütçede böyle bir kaynağın bulunmadığını da vurguladı ifadesini kullanıyor. Şimdi bu haber doğrultusunda yorumlayacak olursak Hazine ve Maliye Bakanlığı'na 29 Ekim'de 5000 lira için deniliyor ki böyle bir şey olacak mı? Hazine ve Maliye Bakanlığı diyor ki yok, böyle bir şey yok. Kesin bir dille cevaplıyorlar ve diyorlar ki bütçede böyle bir kaynak yok. 5000 lira ikramiye verilmeyecek ise bu habere göre Ekim'de o zaman yine habere bakıldığında bir çalışma görülmüyor gibi ki Cevdet Yılmaz'ın da açıklaması vardı. Bunu nasıl yorumlarsınız? Hem bu ikramiye meselesini hem Ekim konusunu.
Yani şu an hem Sayın Cumhurbaşkanı olsun, Cumhurbaşkanı Yardımcımız olsun, bunlarla ilgili yani söylemlere bakıldığı zaman işte Ekim'i bir dönem Çalışma Bakanımız Sayın Işıkhan işaret etti. Bununla ilgili çalışmaları yapacağız, sunacağız diye.
Hı hı.
Ha, bunu tek başına olmuyor tabii ki. Çünkü Çalışma Bakanlığı artı Maliye Bakanlığı'ndan olur. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bununla alakalı birkaç demeci vardı ama şu an için yani vatandaşın da emeklinin de zor durumda olduğu için bence 29 Ekim'de Cumhuriyet İkramiyesi adı altında 5.000 lira bir nebze de olsun emeklimizi rahatlatacağını ben düşünüyorum. Ha, öncekilere bakıldığı takdirde de öncesinde de Nisan 2023'te bir zam yapıldı. 5500'den 7500'e çıktı.
Hı hı.
Devamında da Haziran ayında da enflasyon verisi vasıtasıyla %25'lik bir zam yapıldı. Buna bir refah payı eklentisi de olmuşlar. Şu an olabilir mi? Şu anda da olabilir. Çünkü Ekim'de meclis açılıyorsa 5.000 lira ikramiye verilebilir. Peşin sıra Aralık'ta da enflasyon verisi doğrultusunda tekrardan bu bir fark verilir refah payıyla birlikte. O zaman daha pekiştirici de olabilir. Şu an bütün emekliler, vatandaşların hepsi beklenti içerisindeler.
Hı hı.
Ha bu süreç ne kadar uzarsa da o kadar vatandaş, emekli hep hayal kırıklığı içerisinde oluyorlar.
Hı hı.
Ve toplumun nabzı, sesi gün geçtikçe de devam ediyor, yükseliyor. Bu yapılmadığı takdirde, yani Ekim ayında verilmediği takdirde o zaman da Aralık ayında hakkaniyetli bir zam yapılması lazım. Gerek refah payıyla, gerek seyyanen bir rakamla veya bir intibak düzenlemesi şeklinde bir durum ortaya çıkabilir. Çünkü dönem dönem siyasilerde bunu ufak ufak dillendiriyorlar ama Ekim'de mi olacak, Aralık'ta mı olacak onu kestiremiyoruz.
Tam orada bir ek yapmak isterim. Yorumunuzu merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz demişti ya emekli bu maaşlarındaki Ekim meselesiyle ilgili. Daha doğrusu Ekim'le ilgili demedi de emekli maaşlarıyla ilgili genel bir yorum yaptı. Biz dedi yıl sonuna kadar çalışmalarımızı sonuçlandıracağımızı öngörüyoruz dedi. Yani yıl sonuna kadar sonuçlandıracağız. İşte bunu paylaşacağız dedi. Yani hükümet kanadında en son gelen, en yetkili isimdeki gelen yoruma göre Ekim'de bir çalışmanın olmadığı ile ilgili bir kapı kapanma durumu söz konusu. Daha önceki tecrübelerinize baktığınızda, yani bu kamuoyundaki genel konulara baktığınızda sizce hükümet diyor ki yani şu anda böyle bir şey yok, yapmayacağız. Kamuoyu baskısı oluşması ya da hani meclisin açılmasının yaklaşması, işte sosyal medya üzerinden, farklı kanallar üzerinden emeklerin baskı kurması sonuç getirir mi? Ve bununla ilgili yapmayacakları bir çalışma yapmak durumunda kalırlar mı Ekim ayı itibariyle?
Yani onu kestirmek biraz zor çünkü Temmuz'daki Haziran'daki zamdan sonrasında Temmuz ayında ilk verildiği zaman o dönemde biz seninle birlikte hep şunu söylüyorduk.
Hı hı.
İşte 10 bin lirayla 15 bin lira arasında %45, 15 bin 20 bin arasında %40. Çünkü bir önceki dönemde sadece 7500'e kadar olan kısım zam almıştı. O öbürleri almadığından kaynaklı bu şekilde söylentiler var demiştik. Oradaki en düşük taban aylığının 9500-10 bin liraya çıkmasını düşünüyorduk. Ha, bütün Otoritelerde bununla ilgili buna benzer cümleler kuruyorlardı. Ama Temmuz zammı geldiği zaman %19,77 enflasyon açıklandı. Onu %25'e tamamlanmıştı. Keza memur emeklisine de %17,55'ten %25'e tamamlandı. Onlara da bir seyyanen zam verilmediği zaman toplumda bir infiale oluştu.
Hı hı.
Buradaki infial vasıtasıyla da şu an bütün herkes buradaki Ekim ayında meclise gözünü dikmiş durumda ama bunu tabii ki tek taraflı olmuyor. Çalışma Bakanlığı'nın bir hazırlığı olacak. Maliye Bakanlığı ona olur verecek. Sayın Cumhurbaşkanı imzalayacak. Ondan sonrasında netleşecek ama inşallah da gönül de ister ki buradaki rakamların daha üstüne çıksın. Özellikle yüksek enflasyonda ezilen emeklilerimizin, çalışanlarımızın biraz daha rahat etmesini sağlaması
Peki, çok teşekkür ederim. Ağzınıza Peki, önemli.
düşünüyorum.
Şimdi bu Ekim meselesini konuşacağız. Önemli bir kulis haberi. Bugün kritik bir konu var. Hem bu ikramiye konusuyla ilgili hem Ekim meselesiyle ilgili. Onu soracağım Emin Bey'e. Bu arada bizi toplamda 620'ye yakın izleyen takip ediyor. İki kanalda. Hoş geldiniz diyelim yeni gelenlere. Gelen izleyicilerimize de hatırlatalım. Yayını beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Deyip şu soruya geçmek istiyorum. Şimdi bir iddia vardı. İddia 29 Ekim'de 100. yıl dolayısıyla emeklilere bir ikramiye verilecek. Bu iddianın meselesinde de işte bu bütçe dengesini korumak amaçlı ve işte yıl sonuna kadar emeklilere hani biz yanınızdayız demek amaçlı bir adım atılacağıydı. 5000 lira bir para verileceği konuşuluyordu. Şimdi bununla alakalı Halk TV yazarı Olcay Aldilek bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sormuş. Oradaki kaynaklarına sormuş. Yani bir isim üzerinden değil ama bunu biz sorduk. 29 Ekim'de 5000 lira ikramiye verilecek mi diye bir yazı yazmış. Diyor ki bu soruyu gür bir sesle evet diyerek yanıtlamak isterdim. Bu konuda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın nabzını tuttuk. Güvenilir kaynaklar emeklilere 29 Ekim'de ikramiye vermek üzere bir hazırlığın olmadığını kesin bir dille ifade etti diyor. Bütçede böyle bir kaynağın bulunmadığını da vurguladı ifadesini kullanıyor. Şimdi bu haber doğrultusunda yorumlayacak olursak Hazine ve Maliye Bakanlığı'na 29 Ekim'de 5000 lira için deniliyor ki böyle bir şey olacak mı? Hazine ve Maliye Bakanlığı diyor ki yok, böyle bir şey yok. Kesin bir dille cevaplıyorlar ve diyorlar ki bütçede böyle bir kaynak yok. 5000 lira ikramiye verilmeyecek ise bu habere göre Ekim'de o zaman yine habere bakıldığında bir çalışma görülmüyor gibi ki Cevdet Yılmaz'ın da açıklaması vardı. Bunu nasıl yorumlarsınız? Hem bu ikramiye meselesini hem Ekim konusunu.
Yani şu an hem Sayın Cumhurbaşkanı olsun, Cumhurbaşkanı Yardımcımız olsun, bunlarla ilgili yani söylemlere bakıldığı zaman işte Ekim'e bir dönem Çalışma Bakanımız Sayın Işıkhan işaret etti. Bununla ilgili çalışmaları yapacağız, sunacağız diye.
Hı hı.
Ha, bunu tek başına olmuyor tabii ki. Çünkü Çalışma Bakanlığı artı Maliye Bakanlığı'ndan olur. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bununla alakalı birkaç demeci vardı ama şu an için yani vatandaşın da emeklinin de zor durumda olduğu için bence 29 Ekim'de Cumhuriyet İkramiyesi adı altında 5.000 lira bir nebze de olsun emeklimizi rahatlatacağını ben düşünüyorum. Ha, öncekilere bakıldığı takdirde de öncesinde de Nisan 2023'te bir zam yapıldı. 5500'den 7500'e çıktı.
Hı hı.
Devamında da Haziran ayında da enflasyon verisi vasıtasıyla %25'lik bir zam yapıldı. Buna bir refah payı eklentisi de olmuşlar. Şu an olabilir mi? Şu anda da olabilir. Çünkü Ekim'de meclis açılıyorsa 5.000 lira ikramiye verilebilir. Peşin sıra Aralık'ta da enflasyon verisi doğrultusunda tekrardan bu bir fark verilir refah payıyla birlikte. O zaman daha pekiştirici de olabilir. Şu an bütün emekliler, vatandaşların hepsi beklenti içerisindeler.
Hı hı.
Ha, bu süreç ne kadar uzarsa da o kadar vatandaş, emekli hep hayal kırıklığı içerisinde oluyorlar.
Hı hı.
Ve toplumun nabzı, sesi gün geçtikçe de devam ediyor, yükseliyor. Bu yapılmadığı takdirde, yani Ekim ayında verilmediği takdirde o zaman da Aralık ayında hakkaniyetli bir zam yapılması lazım. Gerek refah payıyla, gerek seyyanen bir rakamla veya bir intibak düzenlemesi şeklinde bir durum ortaya çıkabilir. Çünkü dönem dönem siyasilerde bunu ufak ufak dillendiriyorlar ama Ekim'de mi olacak, Aralık'ta mı olacak onu kestiremiyoruz.
Tam orada bir ek yapmak isterim. Yorumunuzu merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz demişti ya emekli bu maaşlarındaki Ekim meselesiyle ilgili. Daha doğrusu Ekim'le ilgili demedi de emekli maaşlarıyla ilgili genel bir yorum yaptı. Biz dedi yıl sonuna kadar çalışmalarımızı sonuçlandıracağımızı öngörüyoruz dedi. Yani yıl sonuna kadar sonuçlandıracağız. İşte bunu paylaşacağız dedi. Yani hükümet kanadında en son gelen, en yetkili isimdeki gelen yoruma göre Ekim'de bir çalışmanın olmadığı ile ilgili bir kapı kapanma durumu söz konusu. Daha önceki tecrübelerinize baktığınızda, yani bu kamuoyundaki genel konulara baktığınızda sizce hükümet diyor ki yani şu anda böyle bir şey yok, yapmayacağız. Kamuoyu baskısı oluşması ya da hani meclisin açılmasının yaklaşması, işte sosyal medya üzerinden, farklı kanallar üzerinden emeklerin baskı kurması sonuç getirir mi? Ve bununla ilgili yapmayacakları bir çalışma yapmak durumunda kalırlar mı Ekim ayı itibariyle?
Yani onu kestirmek biraz zor çünkü Temmuz'daki Haziran'daki zamdan sonrasında Temmuz ayında ilk verildiği zaman o dönemde biz seninle birlikte hep şunu söylüyorduk.
Hı hı.
İşte 10 bin lirayla 15 bin lira arasında %45, 15 bin 20 bin arasında %40. Çünkü bir önceki dönemde sadece 7500'e kadar olan kısım zam almıştı. O öbürleri almadığından kaynaklı bu şekilde söylentiler var demiştik. Oradaki en düşük taban aylığının 9500-10 bin liraya çıkmasını düşünüyorduk. Ha, bütün otoritelerde bununla ilgili buna benzer cümleler kuruyorlardı. Ha, ama Temmuz zammı geldiği zaman %19,77 enflasyon açıklandı. Onu %25'e tamamlanmıştı. Keza memur emeklisine de %17,55'ten %25'e tamamlandı. Onlara da bir seyyanen zam verilmediği zaman toplumda bir infiale oluştu.
Hı hı.
Buradaki infial vasıtasıyla da şu an bütün herkes buradaki Ekim ayında meclise gözünü dikmiş durumda ama bunu tabii ki tek taraflı olmuyor. Çalışma Bakanlığı'nın bir hazırlığı olacak. Maliye Bakanlığı ona olur verecek. Sayın Cumhurbaşkanı imzalayacak. Ondan sonrasında netleşecek ama inşallah da gönül de ister ki buradaki rakamların daha üstüne çıksın. Özellikle yüksek enflasyonda ezilen emeklilerimizin, çalışanlarımızın biraz daha rahat etmesini sağlaması.
Peki, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hafta başlangıcı itibariyle genel konuları konuşmaya, değerlendirmeye çalıştık. Yine tabii gelişmeler